Yeni ittifak kurulursa adayı kim olacak?
Ee, yeni ittifak kurma çalışmaları devam ediyor. Ve e, tabii Mansur Yavaş olursa aday çıkartmayacağız. Burada netliğimiz var. E, yeni adayın kim olacağı da e, Millet İttifakı'nın adayı belli olduktan sonra açıklanacak.
Peki adayınız belli mi?
Belli. Var adaylarımız.
E birlikte bizim programda yapın Sayın Özdağ.
Ada, ad, aday, ad, adaylarımız var. Adaylarımız var.
Hmm.
Ama hangi adayın ön plana çıkacağı Millet İttifakı'nın açıklamasından sonra belli olacak.
Mansur Yavaş ismi dışındaki bütün isimlerde adayımızı hemen açıklayacağız diyorsun.
Hemen açıklayacağız.